Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dur bir de İngilizce vereyim. Hello everyone, welcome to my YouTube channel. <laughs> Arkadaşlar çok gerginim. Gidiyoruz. Kanal D reklamı.
Ne kadar komik.
Dubai'ye. Arkadaşlar biliyorsunuz ki size verdiğim bir söz vardı. Bizim bu uçaktan atlama meselemiz var. <laughs> Onu halledip geleceğiz ve şu an tam olarak benim vlogumda bulunmaktasınız. Ay ben çok heyecanlıyım ya. Gerçekten nasıl bir vlog olacağını bilmiyorum. Ama tek bildiğim bir şey var. Aksiyon, korku, heyecan, eğlence, mutluluk, üzüntü her şey olacak bu vlogda. Biliyorsunuz ki şu anda uçağa binmemiz gerekiyor.
Yok ya.
Sadece tek korkum, benim yükseklik fobim var. Şöyle söyleyeyim, bildiğiniz bu korkudan bambaşka bir şey, anladınız mı? Fobi tamamen yükseğe çıkmaya bile cesaretim yok.
Normalde.
Söz verdik, 1 milyon olunca yapacağım dedim ve şu anda da yapmaya geldim.
Vallahi ben yaptım.
Gidiyoruz bakalım. Neler yaşayacağız bilmiyorum. Şu anda otel odasına gelmiş bulunmaktayız. Otel odasındaki arkadaşıma bakın.
Hello.
Benim her doğrumda yanlışımda yanımda olan insan.
Her zaman.
İlk defa yurt dışına çıktım ve ilk çıkışımda Sıla ile oldu. Bu durum beni gerçekten <laughs> duygulandırıyor. Senin de ilkinde düşünüyorsun.
Çok heyecanlıyım. Neler yaşayacağımızı tahmin bile edemiyorum.
Evet.
Gerçekten ilk defa bir şey hakkında bir fikrim yok.
Benim de.
Ben de çok hakim değilim.
Özellikle sen uçaktan atlarken ben sana şöyle.
Aa, Feride atlıyor galiba. Bu Feride yapacağım. Feride neyse alacağım sana.
Şimdi yüzümüz, halimiz biraz uçaktan indiğimiz için mahvolmuş durumda ve bizim hızlıca hazırlanmamız lazım.
Evet.
Çünkü geldiğimiz gibi dışarı çıkıyoruz. Biraz sıcak, biraz sıcak gerçekten.
Çok sıcak, çok sıcak.
Biz hazırlanmaya geçiyoruz birazdan. Süper güzel bir etkinliğe gideceğiz. Tabii ki sizi de götürüyorum her yere.
Biz ne giyeceğiz ya?
Bakalım neler yaşayacağız. Ben de bilmiyorum. Anladınız mı beni? Abone olun arkadaşlar. Abone olun ya. Evet. O eski halimden eser yok şimdi. Dırırırdım. Ay ne güzel oldum ya, maşallah maşallah. Evet arkadaşlar şimdi hazırlandık. İlk olarak bir alışveriş merkezine gidiyoruz. Birazcık gezeceğiz. Sonra güzel bir dediğim gibi etkinliğimiz var. Oraya gideceğiz. Orayı size de göstereceğim. Birazcık şov. Bu vlog da biraz şov.
1, 2, 3. Feride. Feride. Lay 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 lay.
Sıla! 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 Süper bir ekip ya gerçekten.
Sağ olun. İyi ki varsınız.
Sıla! Arkadaşlar şu an Dubai Mall'a geldik. AVM aşırı büyük. Şöyle burada bir örümcek var. Birkaç almam gereken bir şeylerim vardı. Onları alacağım. Sonra akşam zaten gösteriye gideceğiz. Ekip arkadaşlarım burada.
Bana dediler ki sakın kaybolma.
Çünkü çok büyük. Kaybolursan seni bulamayız. O yüzden kaybolmamak için hemen size örümceği çekeyim. Bu ne dostum? Gerçek mi bu? Bu AVM'nin yüzde kaçı?
0,1 falan şu an.
Şu an burası %0,1'i. Burası. Az önce gösterdiğim yer.
Aynen.
Bu AVM tahmini ne kadar büyüklükte peki?
200 futbol sahası falan.
200 futbol sahası.
Aynen.
Ne diyorsun ya?
Gez gez bitmez ki.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben Türkiye'ye döndüğümde, umarım dönebilirim de param kalırsa. <laughs> Arkadaşlar bakalım. Bir yemek yemeye geçeceğiz. Sonra etkinlik zaten dediğim gibi. Çok etkinlik dedim ya. Ama güzel bir etkinlik olacak. O yüzden hadi yemekte görüşürüz.
Çık sağa bak ondan sonra.
Tamam, sağa bakmıyorum şu an o zaman. Ne zaman bak? Ne tarz bir şey göreceğim?
Çık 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 devam et.
Alana mı bakıyorum? Aman çok sabırsızım ben. Ne diyorsun? Bu kadar büyük mü? Göremiyorum ki güneşten. Şimdi bu kaç metre yükseklikte?
840.
Ben bunun kaç katı yükseklikten atlayacağım?
8 katı kadar.
Ne? Benim diken diken oldu şu an bak. O sıra bizim paparaziler.
Ağlasa kim ağlar arkamızdan?
Vlogger.
İşletmemiz sağlam.
Arkadaşlar şimdi ramen yemeye geldik. Asya kültürüne ne kadar aşık olduğumu biliyorsunuz. Gözünü alacağım.
Which one is the less chili?
Şu karidesleri yiyeceğiz. Arkadaşlar şu an az önce görmüş olduğunuz şu karidesli olan iki tane sushi'yi Sıla ile birlikte yiyeceğiz. Hazır mısın Sıla?
Hazırım.
Hep sushi yiyoruz ama.
Bir de burada deneyelim.
Ama bunu nasıl yiyeceğiz?
Onu en son ye.
Karidesli sushi deniyoruz o zaman. Harbiden güzel. Bunun karidesi pişmiş mi? Tırlık var. Hı.
Ben beğendim bayağı.
İster misin bir daha?
Doyacağım sonra.
Ne yapayım, ramenler gelmedi daha ya. Ramen istiyorum. Thank you. Aa, ben buna bayıldım. Özellikle acısı. Eğer bu acı olmasa bu kadar güzel olmazdı. Şöyle suyundan içelim. Şuram yakıyor ya, o kadar mutluyum ki. 10 üzerinden 10. Sabahtan beri size bahsettiğimiz o gösteriye geldik. Çok bağırdım. Şov izleyeceğiz, şov. Arkadaşlar ben vlogu açmayı unuttum. Ama şu an çok eğlenceli bir yerdeyiz. O kadar güzel oyunlar var ki. Lütfen şunlara bakar mısınız?
Ama bunlar sadece oyun kazanarak kazanılabiliyormuş. Ben size birazcık oyuncakları detaylı çekeceğim ve ben bu oyunlardan birini yapıp kazanmak istiyorum. Bu arada nasıl olmuşum?
Bir yorumlarda yazın.
Gördüğünüz gibi Ömer oyunu oynuyor. Ömer ne yapıyorsun? <laughs> Sıla, ben sana bir tane kazanayım mı? Hangisini istiyorsun? Onu nasıl götüreceğiz Türkiye'ye?
Senin.
Niye ben? Hadi göreyim.
Hey, too strong. The win. Hey.
Bu oyunlarda bir sıkıntı var.
Hile var, hile kandırıyorlar bizi.
Ama bak gerçekten biz güzel atıyoruz ha.
Kime vermiş? Kime vermiş?
Bak kesin bu tahtaların altında zıplama bir şey var.
Bir tane çöp bidonun içi gibi bir şey var. Onu alırız size.
Tamam alalım hadi.
Oi! No. To the filter. Whoa, good job. Last game, last game. Oi!
Çok attım. Çok dengesiz kalıyor.
Hey! Winner, winner! Ay! Only one again. Choose the Pokemon.
Pokemon.
Pokemon. Are you ready? 3, 2, 1. Winner!
Çok güzel.
Enjoy!
Bunu götüremeyiz abi, tutsana. Harbi ağırmış bu ne?
<laughs> Enjoy!
Thank you. Fotoğraf selfie.
Oh, your bag, ha? Don't.
Yeah.
Kaç numara? 2-2 yapın bari.
Yeah.
Ya ben tutamam ya.
Tutarsın, çok kolay.
Yes.
Yeah. Yeah. That was nice.
Okay, one.
4, 2, 3, 5, 6, 7. Sana mor ejder aldım. Mor ejderha. Mor ejderha. Beraber kazandık.
3, 2, 1. Winner!
Ne işiyor bu, anlamıyorum. Çiçek var. Thank you.
Thank you so much.
Süper. Al aşkım. Poz ver. Arkadaşlar kuma saplandık. Gece en son biz eğlence merkezindeydik.
Evet.
Bir anda çöldeyiz. Ay bu ne sıcak.
Bize yardım etmen gerekiyor Feride.
Ben nasıl yardım edeyim? Ay çok sıcak.
Habibi yallah Habibi.
Arkadaşlar çöle fotoğraf çekilmeye gelmiştik. Kombinim böyle. Çok güzel oldu ama şu an kuma saplandık. İlerleyemiyoruz. Oha! Lastik bu kadar girdi mi?
Evet maalesef.
Arkadaşlar bu arada vlogu parça parça görüyorsunuz. Çünkü ben bu arada size çok güzel YouTube videoları çekiyorum bir yandan. Bu vlogu da sizin için ayrıyetten çekiyorum. Çok çok uğraşıyorum. Çok güzel şeyler gelecek. Şok olacaksınız. Bizi kurtarmaya geldiler. Hayatımın aşkı galiba. Çölün ortasında buldum valla. Şaka şaka. Şu an çölden çıkarttılar bizi. Gidiyoruz, size görüntüyü göstereyim hemen. Bizi şöyle çekiyorlar şu an.
Şu an çekmiyorlar da.
Bana çölün ortasında bir Reels çekmişiz şu kamerayla. Of yani, of. Ben galiba Dubai'de yaşamak için doğmuşum. Ay sallanıyoruz sürekli sağ sol. Ne hissediyorsun sen? <laughs> Ömer.
Gel çok bulanmış.
Aa! Çıkabildik, evet. Hiçliğin içinde hiçlik. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. İçerideyiz, buyurun. Çöldeyiz. Ekip. Habibi. Şimdi birazcık aksiyon yaşayalım diyoruz. Bir drift yapmayalım mı kızlar?
Yapmayalım.
O zaman hadi yapalım. <laughs>
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Amanın!
Çok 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 uçtuk ya. Nasılsınız? Gerçekten midem çok bulanıyor şu an. Ben dedim bir de aksiyon. Ay dur, kemerim bağlı değil Allah aşkına. Arkadaşlar ben gidiyorum ilk. Sonra şoföre devrederiz. İlk deneyimim. Haberiniz olsun arkadakiler.
Umarım kaza yapmayız.
Başlıyoruz. Ben gidiyorum. Feride Özdinç yazıyor. Gidiyorum Sena.
Git aşkım, git aşkım.
Sıla. Bir şey demeden, arkanı dönmeden, şikayet etmeden. Şöyle paraşütlerin toplandığı bir alan var. Biz gidiyoruz. Şuradan aşağı geleceğim işte ben. Evet arkadaşlar, yalnız kaldığım bir yerdeyim şu an. İçeride onlar yiyecek şeyler alıyorlar. Ben bir şey yiyemiyorum stresten dolayı. Şaka bir yana Dubai'ye geldik. Vlog izlediniz. Eğlendiniz mi bilmiyorum. Umarım eğlenmişsinizdir izlerken. Şimdi uçaktan atlayacağım. Ve bu benim yükseklik korkum olduğu için beni gerçekten geriyor. Bazen şakaya vuruyoruz. Bazen böyle hani diyoruz ki atlar <laughs> geçer falan.
Ama çok gerginim.
Uçağa tek çıkacağım. Ekstra biri girmesi yasak. Aşağı indiğimde tek olacağım. Yalnız olacağım. Yani sadece siz ve ben. Bu beni çok geriyor ve çok korkuyorum. Buna rağmen yapacağım. Çünkü 1 milyon olduğumda bir söz verdim. Dedim ki uçaktan atlayacağım. <laughs> Sizin için bunu yapacağım. Belki beklediğim kadar kötü bir şey değildir. Ama güzel bir deneyim olacağını düşünüyorum. Yalnız Özdinç değil, Özdinç. İngilizce'de ö olmadığı için mi?
Evet.
Takipçilerine bu sözü verdiğin gün hatırlıyor musun?
Evet, hatırlıyorum.
Kaç takipçim, kaç abonem vardı?
Yani 400 bin falandı galiba.
Şu an kaç?
1.500 bin.
Ve sözünü tutuyorsun.
Sonra 2 milyon.
Sonra 2 milyon.
Sonra 3, sonra 4, sonra 5.
Peki mesajını verelim, müjdesini verelim. Yeni sözler eklenecek mi?
Eklenecek ilerleyen süreçlerde ama daha temkinli sözler vermeyi düşünüyorum. Bu çok ani oldu arkadaşlar. Ama takipçilerime bir şey söylemek istiyorum. Seviyorum merkez. Seviyorum. Sizi seviyorum.
Haydi geçmiş olsun.
Tek gidiyorum.
Evet, tek gidiyorsun.
Orada yalnız olacağım.
Yalnız değilsin. Bye bye.
Ay çok kötüyüm.
How are you?
O değil mi? Evet. Evet o. İndi.
Woohoo! Welcome back. Stand up.
Nasıldı?
Nasıldı? İyi misin? İyiyim.
Bence çok iyisin. Evet, çok iyi görünüyorsun.
Evet. Bayıldım.
Ya.
Ama tüm vücudum titriyor şu an.
Çok iyi. Thank you.
Gerçekten titriyorsun. Sarılmam lazım şu an. <laughs> Tutunmam lazım.
Nasıldı, nasıldı?
Her şey bir anda gelişti.
Seni zorla mı attılar bir anda şak diye?
Hepsini röportaj olarak vereceğim. Ama bir şey diyeyim mi? Hocam beni çok rahatlattı. Bayağı İngilizce konuştuk. Laura diye biriyle tanıştım. Çok iyi.
Ha, iyi bari. Pardon burası.
Gerginliğim herkes tarafından anlaşıldı ve herkes sırayla bana yumruk uzatıyor böyle. <laughs>
Çok iyi.
Calm down falan diyorlar bana, çok gerildim ya. Biz geldik kapıya, tamam mı? Hoca dedi ki atlıyoruz der insan bir işaret çakar. Şak diye bir iktirdi beni.
Allah.
Dedim ki şu an kalp krizi geçiriyorum. Yukarıda nefes kontrolümü yapamadım. Videolarda zaten şöyle <gasps> <laughs> Böyleyim yemin ederim. <laughs> Nefesimi kontrol etmeye çalışıyorum. 15 saniye zaten böyle aşağı bakıyoruz ya. Ağzımla böyle doluyor hava. Anladın mı? Nefes alamadım dedim. Benim panik atağım var. Ben şu an ne yapıyorum? Bunu sorguladım. O sıra bana smile, smile yapıyor kameraya bak diyor. Sonra bir anda paraşütü açtı, oturduk ya. O kadar güzeldi ki aşağısı. Her şey ayaklarımın altında dönüyor böyle, beni eğlendiriyor. O kadar eğlendim ki. Ama o atladığım nokta gerçekten çok kötüydüm. Kontrol etmeye çalışıyorum içimden. Sakin ol 1 2 3. Sakin ol 1 2 3. Sakin ol 1 2 3. İçimden böyleyim ama.
Çığlık atabildin mi?
Atamadım. Zaten ağzım hava dolu böyle.
Evet.
Sonra en son şeyim so good. <laughs> Bir daha olsa yapar mıydım? Yapardım. Kesinlikle yapmanız gerekiyor.
Çok iyi. Çok iyi.
Bravo.
Arkadaşlar 1 milyon olunca uçaktan atlayacağım dedim. Atladım. Sözümde durdum.
Bravo.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Vlogum bu kadar. Artık ben go to the Türkiye. <laughs> Sizi çok seviyorum. Bir sonraki hedeflerimizde görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü siz abone oldukça ben mutlu oluyorum. Bye bye.